Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sanal bebek nasıl kullanılır, nasıl detaylı bir şekilde oynanılır ve kullanılır, bugün onları size göstereceğiz.
Sanal bebek kart. Ee,
İlk başta burada tuşlarımız ve yukarı yukarıda burada tuşlarımız var. Birkaç tane.
yukarıda da birkaç e, şekillerimiz var. Alt tarafta da var. Reset'e bastığımızda e, direkt eski haline dönüyor. Mesela bu şu an kaka yapmış.
Peki çekil sen. Çekil. Reset'e bastığımız an her şey sıfırlanıyor. Böyle buraya gelip buraya gelince burada her şeyi seçebiliyorsunuz.
Yeni hayvan.
Yeni hayvanlar seçebiliyorsunuz. Burada size ne kadar kalmasını istiyorsanız yazıyorsunuz. Burada adını belirliyor ve ortaya yeni bir hayvanım çıkıyor. Yukarıda görmüş olduğunuz, birazcık yakınlaştır. Yukarıda gördüğümüz olduğum ilk şeye giriyorum. Bu kaç zaman geçirdiğimizi, yediği yemekleri de gösteriyor. Burada altınlarımızı gösteriyor. Sıfırladığım için tüm altınlarım gitti. İsmi May'mış. Ve az önceki gösterdiğim şey. Gelelim tuşlara bir daha. Burada seçme tuşu olduğunu söyledik zaten. Bu tuş. A gelelim. Bu tuş oraya girmek için var. Burada giriyorsun. İşte burada bir şeyler yapıyorsun. Bu tuşa gelelim. Bu tuş ise buradan çıkmak için yarıyor. Şimdi şunu göstermiştim. İlk yukarıdakini. Ay pardon, yanlışlıkla. Ay sıfırladım.
Mesela burada kakasını yaptık. Kakasını nasıl temizleyeceğiz? Buradan ilerleme tuşundan yukarıdaki şuradaki üçüncü e, kova gibi bir şey var. Oraya giriyorsunuz ve e, şurada bir tane tuş var.
Hangi tuşla giriyoruz?
bir, iki ve üçüncü.
İsmi, ismi ne? Deside.
Deside.
Evet.
Deside'den e, tuvaletini temizleyebiliyorsunuz veya bir yerlere girebiliyorsunuz.
Nasıl yemek yediriyoruz?
E, buradan e, şöyle bir saniye. Burada ikinci sıradaki e, yerden yere giriyorsunuz.
İkinci sıradaki aşçı şapkası gibi bir yer var.
Ve burada e, köfte ve pastamız var ilk başta.
Bu, bu bir köfte.
Mesela pasta yedirmek istediğinizde yine girme tuşuna basıyorsunuz. Veya köfte yedireceksiniz, yine aynı tuşa basıp yediriyorsunuz.
Peki hasta olduğunda ne yapmamız gerekiyor?
Hasta olduğunda bu tuşlardan ilerleyip
İlk önce geri çıkacaksın.
Bir yanlış yerdesin. Çıkıyoruz tuşlar.